Selamünaleyküm.
Merhaba, buyurun.
İsim nedir?
Melek sizin?
Ki nedir?
Melek.
Ha, Melek Hanım 380 lira ödemeniz vardır ha.
Benim ödemem.
He, 380 lira.
Ben sipariş vermedim ama.
Efendim?
Ben sipariş vermedim.
Valla kaskım çıkmıyor, hele bunu çıkar. Hele çıkar çıkar.
Çıkarayım.
Aa, dur lan kafamı koparacağım. Ula çıkmıyor. Aa.
Bir saniye.
Ay, ah kafamı kopardın kız.
Siz sabit durursanız çıkarabilirim.
Ulan melek misin şeytan mısın? Kafamda kaldı ya.
Sabit durmazsanız çıkartamam.
Oh.
Bir dakika.
Anam anam.
Ama böyle <laughs> olmaz.
Anam.
Tamam.
Oy 300.
Ben sipariş vermedim. Benim değil bunlar.
Nasıl?
Yani.
380 Melek Hanım çıtır çıtır erkekler sipariş getirirse iyi olur yazmışsın, ben geldim.
Muhtemelen karıştırdınız.
He valla.
Çıtır erkekler sipariş getirirse.
He.
Çok çıtıra benzemiyorsunuz ama.
Ya her neyse hanımefendi 380 lira ödemeniz vardır ya. Şimdi sen beni niye kırıyorsun beni?
Benim siparişim değil bu. Muhtemelen karıştırdınız.
Ya hanımefendi beyansız diyor ağzımıza sıçacaksın. Sipariş vermişsin getirdim daha.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ne yapayım ben bu siparişi şimdi? <laughs>
Arayın, numarası falan yok mu kimden ver? Yanlış anlaşılma var.
Bakın ben çağırdın geldin.com'dan geldim. Bu pizzaları hiçbir yerde bulamazsın ha.
Ama ben vermedim yani, bana ait değil.
Sloganı tanımamışsındır belki slogan.
Nedir sloganınız?
Çağırdım geldin le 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 le, çağırdım geldim.com.
Muhtemelen siz dalga geçiyorsunuz. Şöyle yapalım o zaman, madem gelmiş antrenmana gideceğim.
Nasıl? He.
Gitmeden oturalım yiyelim pizzayı.
Parası?
Parasını bilemeyeceğim o kadarını da yani, şimdi siz halledersiniz aranızda diye düşünüyorum yani.
Ya hanımefendi ben nasıl senin siparişini?
Hizmetçisini tanımadığınızı düşünüyorum. Madem çıtır yoluna geldiniz.
Kaskımı da verse kaskımı çalacaksın. Ne olacak şimdi?
Ya yiyelim beraber, değerlendirelim.
Ya hanımefendi ne kadar bedavacısınız ya. 380 liraya ben amirim benim yövmiyemden kesersen olacak.
Pardon da ben sipariş vermedim ama bu benim problemim değil.
Kim verdi? Ben verdim bu siparişi.
Şimdi en azından çöpe gitmez, soğuyacak, muhtemelen kişiyi bulamayacaksınız burada.
Ya çöpe gidecek diyorsun ya, benim param ne olacak mı? Amirim benim ağzıma sıçacak.
Ya bir şey olmaz 300'den yani şimdi yani.
Ya bir de verdiğin siparişe bak, Allah ne midesiz bir karısın sen ya.
Ben şu fizikte bir insana,
Pizzanın yanında cipsi sipariş edin. Ne kadar midesiz insansın sen.
yani ben vermedim, şu fizikteki bir insana bunu söylemem bence tezat bir durum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nedir bu? Beni kandırıyorsun.
Bilemiyorum. Birlikte yeriz bence. Fena fikir değil.
Hanımefendi sen benim maaşıma ortaksın. Benden kesecekler.
Kessinler bir kere benim için yani, ne olacak? Benim gibi güzel bir bayan için yani. Çok mu? Bence değil.
O zaman sadece yemeği yemeyin, numaranı da alırım yani.
Aa, o kadar da değil şimdi. Çok uzun boylu olurum.
Vallahi. Niye?
Hayır.
Tam Instagram ver. Instagram vardır o Instagram.
Yani bilmiyorum.
He?
Emin olamadım şimdi.
Ya ne olacak sanki ya? Vallahi bir şey yazmam öyle.
Emin olamadım şimdi.
Kötü bir şey yazmam ya.
Bilemiyorum şimdi. Ayrıca bu üslupla bu görselin uyuşmazlığı, nerelisin sen?
Ben niye doğuluyum? Uzak doğuluyum.
Büyük bir tezatlık söz konusu yani.
Niye?
Görselin ve ses tonun, üslubun, hani sanki dalga geçiyormuşsun gibi geliyor bana da.
Ya ne alakası var ama ben bir hafta önce gelmişim, bizim arabalar beni tıraş etmeye götürdü. Yani bunları giydirdiler bana. İstanbul'un artistleri bundan giyiyormuş.
Allah Allah.
Öyle he, Balenci Ağa.
Öyle miyim?
Benim babam ağanın oğluyum ben.
Evet.
Balenci Ağa. Ağam beni evlatlıktan reddedir. Geldik pizzacıda çalışıyoruz vallahi.
Kötü olmuş.
He vallahi. Hele o zaman taş, makat, kağıt nedir o?
Taş kağıt makas mı?
He ondandır he. Ondan bir tane yapak ama kazanırsam senin numaranı alırım.
Yapalım mı? Okey, hadi.
Vallahi.
Gel, tamam.
Ondan sonra oturup pizza yeriz vallahi.
<laughs> Tamam.
He? Bak üçte biter ha, mızıkçılık yapmak yoktur değil.
Tamam, okey.
İyi tamam hadi.
Bakalım 1, 2, 3.
Şey. 1-0 alıyorum. 1-1.
2-1.
2-1.
Hayır.
2-2 <laughs> tamam.
2-2'dir.
2-2 2-2.
He. 3-2 ben almışım ha. He vallahi numaranı alacağım senin.
<laughs> Numaramı Instagram demiştik.
He vallahi. Ne numara dedik vallahi numara.
Yok, Instagram dedi, kabul edemem.
Tamam.
Instagram.
Tamam, Instagram'ı ver.
Instagram daha iyi.
Akşam işin vardır.
Bugün var.
Bugün var.
Sonrasına bakarız, evet.
Tamam.
Pizza yiyeceğiz zaten, daha ne yani, evet.
He oturup pizza ye. Sen de ne kadar çok pizza seviyormuşsun ya vallahi.
Ya ben çok severim yani, tesadüfün de böylesi, evet, bayılırım, en sevdiğim şeylerden biridir.
Allah Allah.
Instagram adresim de yani sürekli yazıp rahatsız etme ama Instagram adresim sürekli yazıp rahatsız edersen engellerim.
Hele söyle. Yok.
Baştan söylüyorum ben, açık sözlü bir.
Vallahi. Ama buluşuruz değil.
Söz konusu pizzaysa olabilir.
He tamam, pizza yeriz. Benim evde bana pizza yapıyor. Vallahi tek başıma kalıyorum.
Hadi yiyeceğiz böyle.
He tamam. Ulan bu sensin. Bu nedir?
Benim.
Face trap. Face trap basıyorsun bunlar hepsi.
Hayır, ben orijinal yani.
He orijinalsin.
Şoplu gibi mi duruyorum oradan?
He vallahi burada da yok, iyisin iyisin.
Güzel değil mi?
Vallahi.
Mükemmelim bence, olağanüstü.
Namusuma taş gibi karısın ha. E tamam o zaman ben amirimi arayayım, istifa ettiğimi söyleyeyim onda.
İstifa etme, sen devam et burada.
Yok. He tamam.
Hani bir karışıklık olmuştu.
He.
Onlar da bence anlayış gösterir. Sonuçta yeni başlamışsın işe.
E tamamdır. İsim nedir senin?
Melek.
E ben seni eklemişim ha vallahi.
Bakalım bir profilini görmem lazım. Senin neden bu kadar çok takipçin var? Şaşırdım şu anda.
Ya vallahi benim ağam işte beni arıyordu, öyle Müge Anlı'ya falan çıktılar, onlar benim peşime düştüler falan filan, der ki takipçim öyle yükseldi vallahi.
Allah Allah.
He ondandır yani. O mavi tık da şeydir, marabalar böyle para veriyor alıyor. He. He para verip almışlar yani.
Allah Allah.
Bottur bot.
Bottur da yani böyle bir profil de ilginç geldi şu an.
Ya izlenmeler de bottur. Onlar şey ya o.
İyi, bana da bot basalım, böyle bir sistemin var mı hala?
He basalım, sana da basalım.
Basalım, okey.
Ya ben sana şey diyeceğim. İsim neydi?
Sen niye birden üslubun değişti şu an?
He?
Diksiyonun bir...
Melek bir şey diyeceğim, kızmayacaksın tamam mı? Tamam oturup bak pizza yiyeceğiz ha, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam, söyle, söyle.
Tamam mı? Ama kızmak yok.
Tamam, kızmayacağım, tamam.
Tamam. Şurada bir arkadaşım var ağaçların orada.
Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
<laughs> Tahmin etmiş.
<laughs> Nerede?
Biz bir kamera şakası çekiyorduk.
Ha.
Şurada arkadaşım bizi oradan çekiyor.
Görüyorum şu an.
<laughs> Böyle bir durumda tepkin ne olur? Bunu ölçmek amaçlı böyle bir video çekiyorduk. Pizza kuryesi olarak yanına geliyorum insanların.
Hı hı.
Vermediği siparişlerle şaka yapıyorum, trollüyorum.
Trollüyoruz. Bu pizzalar benim ama.
Tamam sıkıntı yok. Tamam oturup pizza yiyeceğiz. Yiyeceğiz mi bu arada oturup pizza?
Yiyelim. Okey.
Bu arada bir şey diyeceğim. Vaktin var mı bana yoksa şivemden dolayı mı?
Baktım.
Doğruyu söyle, vaktin var mı?
<laughs> Baktım birazcık olabilir ucundan böyle hafiften.
Evet tamam. Evet tamam o zaman. Dilersen videoyu yayınlıyorum bu arada.
Tabii yayınlayabilirsiniz, sorun değil.
Arkadaşlar siz videoyu izlerken biz de şey yiyelim, pizza.
Pizza yiyelim.
Evet pizza yiyeceğiz. Değil mi? Yiyoruz.
Yiyelim.
Sıkıntı yok. Yani antrenmanın öncesi pizza yemeyen de ne bileyim.
Birlikte buradan antrenmana gidelim hatta.
Değil mi?
De.
Arkadaşlar biz buradan antrenmana gidiyoruz. Selamun aleyküm.
Siz de bizi izlerken.
Antrenman deyince benim aklım... <laughs> O zaman şu tarafa doğru geçelim biz.
<laughs>
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Melek kaskımı alacak mı?